Selamünaleyküm arkadaşlar. Volkswagen Caddy 1.6 Cay motor. Aracın devir daim pompasından su kaçırıyor arkadaşlar. Sökünce bakalım ne olacak, ne göreceğiz. Ben de çok meraklıyım arkadaşlar. Merak ediyorum. Neden bu suyu kaçırdı? Orada bir işlem hatası mı var? Triger mi değişti? Devir daim değişmedi mi? Takım halinde değişti de devir daim pompası mı zayıf kaldı? Yoksa otomatik gergi fazla mı sıkıldı ya da fazla gevşek mi kaldı? Bu aracın teşhisini dün koyduk arkadaşlar. Şuradan şıpır şıpır su damlıyordu krankastan altından. Ama şimdi kuru. Su buradan kusmuş. Paslı su.
Araba çıktı mı şey yap da oraya bir gidelim.
Hasan buraları bir güzel temizle.
Lan bayram üstü olması kötü. He? Bayram üstü olması kötü. Değil mi? Bir de takımlar hep arabanın bagajında.
Trigerin kapaklarını kapamışsın hacı.
Bir kapattım usta.
Hasan, bu işe ne zaman başladın yavrum?
3-4 sene önce.
Üniversite bitirdin.
Üniversite terki.
Askere gittin geldin.
Geldim ha. Askerden sonra başladık zaten. 1,5-2 sene sonra.
Değil mi?
Askerden sonra ha. Daha önce çalışmadım bir yerde.
Bazen diyorlar ya kaç yaşında başlamalıyım diyorlar ya.
Ya bir önemi yok ya, kafa işte.
Gaz ver. Bırak. Hasan, bazen müşteriler beni ne için arıyor biliyor musun?
Ne için usta?
Diyor ki gaza basıyorum diyor, durduğu yerde 2000 devri geçmiyor diyor. Halbuki sistemsel bir durum. Bırak.
Korumaya giriyor, korumaya.
Tam bas. Neden? Çünkü araba kendini korumaya alıyor. Hasan kedinin askı rotlarına değişiyor arkadaşlar. 300, 300, 600 askı rotları, 4200 lira trigerli devir daimli triger seti, 500 lira antifriz arkadaşlar. 3 lirada ortalama bir işçilik alınıyor. 500 lirada alternatör kayışı, yani şarj kayışı arkadaşlar.